Yetişmem gereken başka nikah var. Damat bey ne zaman gelecek?
Damat bey sırra kadem bastı herhalde. Siz gidin. Bari başkalarının mutluluğuna engel olmayalım.
Ne diyeceğimi bilemiyorum.
Oh olsun diyebilirsiniz mesela. Sevindirik gibi gelinlik giymişsin ama sana müstahak diyebilirsiniz. İçinizden ne geliyorsa yani.
Üzgünüm. Hoşça kalın.
Ya belki önemli bir iş çıkmıştır, değil mi Ali?
Tabii canım. Tabii.
Yani.
Ne kadar acıklı değil mi anne? Nikah masasında terk edilmek. Yani benim başıma gelseydi utancımdan ölürdüm herhalde.
Taylan da seni terk etmişti Haleciğim. Ama maşallah hiç utandığını görmedik.
Benim mutlu bir evliliğim var Selen. Hırsını benden çıkarma.
Sen o karnındaki bebeğe dua et. Öve öve bitiremediğin evliliğini Taylan söve söve bitirecekti o bebek olmasa.
Bırak kızımı vahşi!
Selen Hanım, lütfen.
Senin hesabını sonra keseceğim.
Sen de git. Yalnız bırakma, ben dışarıda beklerim.
Odamdayım ben.
Abla sakin ol ne olursun.
Alo aşkım.
Başlatma lan aşkından. Neredesin ulan sen ha? Sen nasıl, ne çeşit bir şerefsizsin? Evlenmeyecektin, olup gidecektin. Niye evleneceğim diye goy goy yaptın o zaman?
Bir dakika dinler misin bir?
Ne dinleyeceğim lan seni? Dalga mı geçiyorsun sen benimle aklınca? Oğlum bana bak. Senin kopardığın fırtına benim anca tozumu silkeler.
Ya bir sus kızım ya, bir sus. Bir sus, dedem ölmüş, bir sus ya.
Sen kimsin ki beni sus... Nasıl ya? Ne demek dedem ölmüş? Kaza mı oldu? Ne oldu? Çetin söylesene.
Bilmiyoruz. Biz de kaldırıldı, hastaneye gidiyoruz şimdi dayımla. Anneanneme haber versene.
Olmaz. Anneme ben söyleyeceğim.
Tamam, bir şey söyleme anneanneme sen. İşte rahatsızlanmış falan de, tamam mı?
Hangi hastanedesiniz? T- tamam.
Abla.
Har- harbiden ölmüş lan adam. Ç- Çıkarsana şunu, aç fermuarı.